Siz ki bir başkasının sevdiği kadınsınız. Siz ki benden çok uzak, ona pek yakınsınız. Kabul eder misiniz bu şair hasta kalbi? Pür şiir hüsnünüze bir kırık ayna gibi. Ben ki bir hülyası çok kafiye avcısıyım. Ben ki aşkın müşahhas, yaşayan acısıyım. Macera rüzgarına kaptırarak başımı, gelirim koncanıza takdîme gözyaşımı. Sanmayın çiçeklere vurulmuş kelebeğim. Ben güzel sinelerde kurumuş bir çiçeğim. Ne ipek eller beni okşadı, göğse taktı. Sonunda yere attı, yol üstünde bıraktı. Geçtiler mini mini ayaklar üzerimden, ezdiler beni fakat ben, yine o şair ben, hem o şuh ayakların altında çiğnenirdim, hem de o zalimleri ne kadar beğenirdim. Şimdi ben ağlayarak sevgisiz kalan kalbi veririm hüsnünüze bir kırık ayna gibi. Siz ki bir başkasının sevdiği kadınsınız. Siz ki benden çok uzak, ona pek yakınsınız. Bakınız kendinize bu kırık aynada siz. Sonra onu büsbütün parça parça ediniz. Bari sizden sonra hiçbir güzel bu kalbimin talihsiz aynasında kendini seyretmesin.